Selamünaleyküm. Abi ben sana bir soru sormak istiyorum. Ee, bak
Namaz sözüdür, salat.
bak bu adamın videosuna.
Quranda namaz yoxdur, namaz sözüdür, salatdır və bu qəbil sözlər deyənlər indi yaxın otursunlar. Mən indi bir-iki məsələyə toxunacağam.
Ha, bu adamın bir YouTube'da da videosu var. Orada diyor ki e, Kur'an'da namaz yoktur diyenlere cevap vereceğim. Bir de diyor ki pe, hani bazı arkadaşlar peygamber demeyelim. E, Nebi, Resul veya Nebi ya da Resul diyelim. E, ona cevap veriyor. Bir de akraba peygamber peygamberliğine karşılık akrabalarına sevgi e, söylüyor. Bunlara cevap verebilir misin? Veya nasıl cevap verilir bunlara? <clears throat>
Ee, sen bana videosunu göndermiştin. Hemen ben orayı açayım.
Evet.
Salatdır və bu qəbil sözlər deyənlər indi yaxın otursunlar. Mən indi bir-iki məsələyə toxunacağam. Bu yaxınlarda da belə bir məşhur irad bildirdilər ki, ki Şura surəsində Qul la əsəlukum əleyhi əcran o ayəsindəki orada e, qurba sözündən məqsəd yaxınlar deyil, Allaha yaxınlıqdır. Və buna heç bir dəlil də deyilmədi. Müasir hansısa bir tərcüməsinin rəyin deyildi. E, Quran tərcümə etmək, əzizlər, oturub Baranovun
Ha, burada bir durduralım abi.
Hı.
Ha, şimdi o ayeti açalım. O Şura suresi. Ha, evet. Bu ayet.
Evet.
Evet. Buradan e, anlatırsan çok iyi olur.
Tamam. Şimdi meallere bakarsa da kelime mealine de bakarız. Burada kelime mealine baktığımız zaman bu kelime şu kelimeyi diyor arkadaş. El kurba değil mi?
Evet.
Bak zaten burada parantez içinde Allah'a yaklaşmayı diye kelime meali olarak verilmiş. Tamam mı?
Evet.
Ee, şimdi meallere gittiğimizde tabii herkes farklı algılamış. Onu göstereceğim. Acaba hangisi doğru? Yani sanki herkes akraba anlamış gibi mi konuşuyor acaba? Yani aslında öyle bir olay yok. Bunu şimdi göreceğiz zaten. Bayraktar Bayraklı Allah'a yaklaştıran sevgiyi istiyorum demiş. Mehmet Okuyan Allah'a yakın olmayı demiş. Mesela Edip Yüksel akrabalık sevgisi demiş.
Eren Aktaş yakınlıkta sevgiden demiş. Ee, sonra başka Süleymaniye Vakfı Allah'a yaklaşma konusunda göstereceğiniz sevgidir. Bu biraz geleneği yansıtan meallere bakalım. Mesela Diyanet'e bakalım ya da Elmalı Hamdi'ye. Elmalı Hamdi ne demiş? Buna karşı sizden yakınlıkta sevgiden başka bir şey, bir karşılık istemem. Yani o da Allah'a yakınlık diye algılamamış. Değil mi? Yani öyle gözüküyor. Ee, Muhammed Esed ee, ne demiş? Sizden yol arkadaşlarınızı sevmenizden başka bir şey beklemiyorum. Bu daha fa- farklı algılamış. Diyanet İşleri akrabalıktan doğan sevgiden başka bir ücret istemiyorum diyor. Yani şimdi gördüğün gibi iki türlü iki türlü mana var genelde. Buradaki mana Allah'a yakınlık mı yoksa akrabalıktan doğan bir yakınlığı mı kastediliyor? Bunu anlayabilmemiz için e, ilk inen ayetlere bakmamız lazım. Yani ilk inen surede bu kelime geçiyor zaten. Yani oradan e, meseleyi anlayabiliriz. Şimdi oraya gidelim. Alak suresi. Evet. Şimdi burada e, hatta işte neyse ona sonra değinelim. Bu yani bu Alak suresi birçok konuya aslında açıklık getiriyor. Şimdi burada bir şahıs var ki e, salla eden kulu engelliyor. Yani bu engelleyen, e, engellenen e, herkes biliyor ki bu engellenen kişi Nebi. Çünkü o takvayı buyuruyor. O kişi de yalanlayıp ve yüz çeviriyor. E, o peygamberin karşısındaki olan engelleyen kişi. Şimdi şuraya geldiğimizde Allah o kişiyi e, şey yapıyor, uyarıyor. Ondan sonra da şurada bak ne diyor Nebiye. Hayır diyor. Kesinlikle öyle değil. Böyle kişilere diyor secde etme, yani vescud, bak kella la tu'tihu vescud. Böyle kişilere boyun eğme, secde etme. E, yani böyle kişilere itaat etme. Bana secde et ve yaklaş. Şimdi buradaki fakterip kelimesi gördüğün gibi kurbağa kelimesinden geliyor şurada bak fakt, e, vekterip. Ha.
Yani burada Allah bana secde et ve bana yaklaş. Yani onlara itaat etme, bana itaat et ve yaklaş diyor. Ee, nasıl oluyor da bir nebi e, kalkıp da ben sizden akrabalık sevgisini istiyorum, başka bir şey istemiyorum diyebilir? Şimdi bunun diğer bir açıklaması da, şimdi oraya gelmeden önce burada bak ne var? Önemli olan şey e, kurba kelimesi var. Bunu Alak suresinde görmüş olduk. Allah kendisine kurba edilmesini istedi. Yani yakınlaşma e, nebisine bana yakınlaşacaksın dedi. Yani bana itaat ederek yakınlaşacaksın dedi. Yani eğer o nebi karşı tarafa itaat ederse, ona e, yönelirse veyahut da onun yani olur da e, yani o kişiye e, meyil ederse haliyle Allah'tan uzaklaşmış olur. Allah da onun için diyor ki sakın ona meyletme, ona itaat etme, bana secde et ve yaklaş diyor. Bir de burada kelime olarak ecran kelimesi bak. Ben sizden istemiyorum, buna karşılık bir ücret. Onu e, otuz sekiz seksen altıya geliyorum o zaman. Heh. De ki sizden yaptığım bu işe karşı bir ücret istemiyorum ve, ve ben kendiliğimden bir sorumluluk getirenlerden değilim. Bu her nebinin e, söylediği sözdür. Şimdi yazalım bunu. Şuradan tıklayalım şöyle. Bir ücret istemiyorum. Evet. Şöyle yaptığımız zaman. Heh. Bakın. Buna karşı sizden bir ücret istemiyorum. Ancak Rabbine varan yola girmek isteyene yol gösteriyorum. Buna karşı sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim yalnızca alemlerin Rabbine aittir. Bunu şöyle algılayabiliriz. Buna karşılık sizden bir ücret istemiyorum. Ben sadece Allah'a yakınlaşmayı istiyorum demektir. Ama e, bu arkadaş kalkmış orada bunun akraba olduğunu söylüyor. Evet, akraba anlamına gelen ayetler var. Ama e, bir nebi kesinlikle Allah'ın Allah'a yakınlaşmaktan başka bir şey istemez. Yani bunu bir kere
Onu bütün onu diğer nebiler de aynısını söylüyorlar.
evet
Sizden bir ücret istemiyorum diyorlar zaten. Bence o ayet, bak bu ayeti o e, anlayış ışığında anlamak lazım.
zaten bak
Yani bütün peygamberler hep onu söylüyorlar. Şuayb, Musa, diğer hepsi diyorlar ki bu davete karşı hiçbir ücret istemiyorum. Ne oldu da bunların hiçbiri istemedi?
zaten,
Muhammed Aleyhisselam e, akrabaları için istedi. E, Kur'an'ın ruhuna da bu ters. Madem akrabası için istedi de Ebu Leheb, Ebu Cehil de dahil mi onların içerisine?
hayır.
Yoksa değil mi?
Normalde dahil olması gerekiyor ama değil e, şey o sadece
Eğer dahil değilse o zaman Kur'an'daki o ayete bakacağız. En üstününüz takvalı olanlarınızsınız.
evet.
Yani e, eğer üstünlük akrabalıkla olsaydı Ebu Cehil dahil olardı oraya. Değil ama.
Evet. En ilginç Şuara suresini zaten okuduğumuzda Şuara suresi bütün peygamberleri peş peşe anlatırken hep bu ayet gelir bak. Şimdi Şuara suresini görüyoruz yirmi altıncı sure yüz dokuzuncu ayette yüz yirmi yedinci ayet yüz kırk beş yüz altmış dört yazalım şuraya. Ee, yüz dokuz yüz yirmi yedi yüz kırk beş e, yüz altmış dört yüz seksen değil mi? Şimdi Şuara suresine gidelim. Evet. Hı. Bak, Nuh'tan başladı değil mi? Kardeşleri Nuh onlara takva sahibi olmayacak mısınız demişti.
Evet.
Sizin için güvenilir bir Resulüm. Öyleyse Allah için takva sahibi olun ve bana itaat edin. Buna karşı sizden bir ücret istemiyorum.
Ya nasıl olur da hiçbir peygamber istemediği halde en son Nebi Muhammed Aleyhisselam akrabası için istemiş olur? Kur'an'ın ruhuna ters bu.
Evet, aynen. Şimdi
Sultanlık olay mı var? O zaman hani kınanıyor ya e, Hazr Hazreti Osman akrabalarını cennete sokar, iş verir şu bu. E, kınanmazdı o zaman.
Hı hı.
Kur'an'da böyle bir şey yok ki. Allah öyle bir şey istemez.
Evet.
O o başka bir şey.
İşte bak yüz yirmi dörtte Hud, Hud'a geçti. Hud da aynısını söyledi ve dedi ki sizden bir ücret istemiyorum. Şunu diyebilir mi? Ben sizden e, sevgi istiyorum.
Ha, akrabalarıma iyi davranın. İsa da desin ki Yahudilere iyi davranın.
Yani e, akrabaları onu sevmese de o mu- muhakkak görevini yapmak zorunda. Yani Allah e, e, Nebi bunu bunu söylüyor aslında orada. Ben Allah'a yakınlaşmaktan başka bir şey istemiyorum. Sizin sevginiz, sevdiğiniz, sevmediğiniz benim için önemli değil. Benim için önemli olan Allah'ın bu mesajını size iletmem demeye getiriyor. Ama bu ayeti bu kadar ters yüz etmeye ne gerek var? Yani
Ya gerek e, şöyle bir şey abi. Şimdi akrabaya iyi, iyi davranmak diyor ya. Akraba sorsan ki akraba kim? Beş kişi gösterecekler. Yani sıkıştırıp e, beş kişi gösterecekler. Yani kurdukları bir sistem var. O sistemi oluşturmak için bu, bunu böyle yapıyorlar yani.
Ama ben çok eminim şundan, bunlar çok kesin bu ayetleri biliyorlar ve hiçbir peygamber yaptığına karşılık hiçbir şey istemediğini de bunlar çok iyi biliyorlar. O olamaz ki bunlar bunu bilmesinler. Sadece bile bile kendi sistemlerini e, pekiştirmek için, ayakta tutmaları için arkalarıyla giden sürünü e, manipüle etmeleri için böyle şeylere kalkıyorlar.
Evet. Evet. Hani dediğim gibi Şura suresini aslında okuyan bir kişi veya Alak suresinin on dokuzuncu ayetini okuyan bir kişi bu ayete direktmen hemen anlar. İşte bu Allah'ın iman edip salihatı yapan kullarına müjdelediği şeydir. De ki, şimdi Nebi ne diyecek o insanlara? Ben bu çağrıya karşılık Allah'a yakınlıktan başka bir ücret istemiyorum. Her kim bir iyilik yaparsa onun için iyilikleri artırırız. Allah çok bağışlayıcıdır, çok şükredendir. Hepsi bu. Başka bir şey değil yani.
Şimdi şöyle bir şey de sorabiliriz. Peygamber diyor ki benim akrabalarıma iyi davranın. E, akrabalarımı sevin, değil mi? E, soru soru sormak lazım o zaman. Hangi akrabanı? Hangi akrabanı? Yani Nuh'un oğlu kötü olduğu zaman oğlu olmuyor. Demek ki made e, varsayalım ki bunların dediği doğru. Hangi akraba? O akraba nasıl olmalı? Yani sülbünden, kanından, sütünden geldiği için mi? Öyle olsaydı Nuh'a diyor ki o senin oğlun değil. İbrahim'e de diyor ki baban için dua etme. Ha, nasıl bir akraba? E, Peygamberin Muhammed Aleyhisselam'ın e, akrabasına sevgi gösterelim. Hangi akrabasına? Onu kim tayin edecek? Kur'an tayin edecek mi? Evet. E, Kur'an da zaten diyor ki en üstünüz en takvalı olan, olanlarsınız. E, peygamberin de ailesinden e, takvalı, güzel, iyi davranan varsa e, onu da severiz. Akrabası olmayan iyini de severiz. O zaman bu anlamsız kalıyor.
Evet. Bunun cevabı böyle yani.
Tamam, oldu. Sağ ol abi.
Ayetler bunun cevabını veriyor.
Tamam, sağ ol.